Başla.
Şimdi bu yaptığı şey iki ay önce yapmam gerektiğini yapması gerekiyormuş, onu söylüyor. Çünkü kuruması lazımmış. Bu şu anda yaş olduğu için ağır. Bunu kaldırmak mesele. Değil mi?
Tabii tabii.
E bu zaten cevizlerde oldu olacak. Eli kulağında.
Oldu öyle.
Çok ceviz var mı köyün içinde? Her taraf ceviz herhalde.
Her taraf geldi kurt. Bir şey olmadı. Ne elma ne şey, bir şey.
Niye? Kurt mu var?
Kurt. Ha. Kurt çok.
Ne kurdu? Elma kurdu mu diyor? Ne diyor?
El, neyse elma ile öyle küçük küçük etti öyle hiç.
E, şeyde yok.
Öyle aşağı oldururuz.
Yarbaş Çandır'da falan yok. Gayet iyi meyveler.
Öyle mi?
Şimdi
Orada güzel.
Onlar ilaçlar, biz ilaçlamayız. Biz ilaçlamayız da.
He, ilaçlamadınız.
Sene
dedeye sordun mu burası Dereköy mü?
Dereköy.
Dereköy canım.
Peki aşağıdan aşağıdan geldiğimiz yer neresiydi Hacı da?
Köye geldik zaten, az kaldı.
Kuşça köyü, Kuşça, Kuşça köyü.
Yok, Kuzca'dan sonra ufak üç beş tane ev vardı.
Şey, şey, ne o ya, ne diyorlar ona? Yurmudaş köyü diyorlar.
Yumrutaş mı?
Ne Yurmudaş?
He, Yumrutaş.
Hmm. E şimdi köye daha var mı mesafe epey?
beş yüz metre bile.
Orada işte bir bilemedin, bir, bir, bir kilometre.
Ya işte. beş yüz metre bir kilometre arası diyor.
Evet.
Ha.
Evet.
yedi yüz sekiz yüz metre demek.
Öyle öyle.
Hacı dedenin adı neydi ya? Dede bir adını da söylesene.
Benim adım Hasan Hüseyin Akşit.
Ha, adaşmışız. Benim de Hüseyin.
Hasan Hüseyin Akşit.
Ha, Akşit.
Ha, ne güzel. Evet.
Bu köyde geçimi nasıl sağlıyor? Hayvancılık mı var genelde?
Hayvancılığı da sağlıyorlar, başka bir şey yok.
Hayvancılık, ceviz var.
Yok, cevizin kıymeti, cevizin kıymeti yok.
Çok para etmiyor herhalde.
Yok. Cevizin kıymeti yok.
Üzüm falan yok mu?
Buyur.
Üzüm.
Şimdi bu sene tutmadı.
He, var ama tutmadı bu sene diyor.
Tutmadı üzümler.
O şey üzümlerden var sizde.
Sat, sat, satılmıyor. Satılmazsa zaten bizim burada satmazlar.
O kırmızı büyük üzümlerden mi var?
Ha, evet.
He, bak onlar çok güzel üzüm. İyi de para ediyor ama demek ki bu sene bir şey olmadı.
Ya da bu sene. Evet.
Yağmur yağmadığından mı yoksa
Bilmem neden sana, sana, sana olmadı.
peki yağmur durumu nasıldı?
Yok.
Geçen senelere göre daha mı iyiydi?
Geçen senelere göre bu sene iyiydi.
Daha mı kötü? He, daha iyi yağdı.
Mahsullar güzeldi.
İyi iyi.
E, bu boş ver ya ben.
İyi hadi.
Neresi oluyor burası şimdi?
Burası Babükü. Büyük alan, Büyük Alan Köyü, Babükü.
Babükü. Babükü.
Babükü mevki.
İsminiz neydi?
Ahmet Demir.
Soyadınız? Ahmet Demir. Burada oturuyorsunuz.
Evet.
Yaz kış.
Yok, yaz oturuyorum ben. Kışın Antalya'ya gidiyorum.
Kışın Antalya'nın.
Evet.
Antalya'da nerede oturuyorsun?
Yeşilyurt'ta oturuyorum.
He, benim eski mahalle.
Ha, evet.
Evet.
Şey cami var, BİM var altında.
Belediyeden emekliyim ben.
Oraya yakın bir yere oturuyordum ben.
Evet. Evet.
Daha önce.
Bugünkü parkurumuz Dereköy parkuru. Şu anda Dereköy'ün altı kilometre güneyinde Dereköy yolunun üzerindeki köprü altındayız. Ateşimizi yaktık. Çayımızı demlemek üzereyiz. Çay olduktan sonra kahvaltımızı yapacağız ve bu köprü tabanından başlayarak Dereköy istikametinde Dereköy Kanyonu'na geçeceğiz. Oy, oy. Gel. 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 Gel, gel, gel. Gel oğlum.
Dur dur dur.
Ne yapıyorsunuz?
Gel geliyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hayırdır efendim? Yani <laughs> vallahi, vallahi, vallahi iyi ettiniz.
Biz geziyoruz. Derenin içinden böyle geldik.
Öyle bir temiz hava aldınız bir.
Çok da güzel bir köy. Bir daha gelirsek yukarı gideceğiz derenin içinden.
Saat.
O yaylalar maylalar güzel.
Yaylalar okarlar. Memleket Çorum mu?
Çorum.
<laughs> İyi. Vallahi ne, ne güzel bak öyle gezmek, şey etmek.
Buyurun.
Afiyet olsun.
Bir
Afiyet
Sağ olun.
şeye benzemiyor ama bayağı güzelmiş.
olsun. Gene de ekşi olan iç, iç, içerinizi açar.
Vallahi çok güzelmiş.
Ee, ne zaman çıktınız?
İşe yarıyor. Sabah sekiz yedi o civar.
Söğüt'ten mi?
Aşağıdan Yumrutaş'tan girdik. Derenin içinden yürüye yürüye geldik.
Ha, Yumurta. Araba orada mı? Yumurtaş'ta mı?
Hmm. Buraya koyduk arabayı.
Yumrutaş değil mi orası?
Vallahi çok iyi ettiniz. Böyle bir.
Biz hep geziyoruz zaten. Gezmediğimiz bir yer kalmadı.
Vallahi çok iyi ettiniz. Ben de abi herkes.
Artık bu Alakır'a dadandık.
Herkes gezebilsen de sizin gibi. Ne mutlu.
Ya iyi işte, iyi oluyor, güzel oluyor.
Ne mutlu.
Sağlıklı bir iş yapıyoruz.
Evet efendim, oldu efendim.
Çok sağ olun.
Oldu, kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Hadi güle güle efendim, hayırlı yolculuklar.